Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime başlarken geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüden rahatsızlanarak aramızdan ayrılan Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'e Allah'tan rahmet, dostlarına, sevenlerine ve Saadet camiasına bir kez daha başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlar, on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü hepimizde kara bir tarih. O gün Maraş başlayan Maraş katliamı tam yedi gün sürdü. yüz ellinin üzerinde insanımız hayatını kaybetti, yüzlerce insanımız yaralandı, işkence gördü, göçe zorlandı. Bu katliam on iki Eylül askeri darbesine, askeri darbesine giden yolun taşlarını ören olaylardan bir tanesidir. Cumhuriyet tarihimize de kara bir leke olarak geçmiştir. Bu lekeleri temizlemenin tek yolu hem hukuken hem vicdanen Maraş'la, Malatya'yla, Çorum'la ve Sivas'la gerçek anlamda bir yüzleşmeden geçmektedir. Maraş katliamının kırk beşinci yılında hayatını yitiren canlarımızı saygı ve rahmetle anıyor, unutmayacak, unutturmayacağız diyorum. Değerli basın mensupları, bugün gündemimiz hepinizin bildiği üzere Hazine Maliye Bakanlığı'nın genel kurula gelen bütçesi ve asgari ücret görüşmeleri. Görüşmeler şu anda devam ediyor. Biz bu basın toplantısını gerçekleştirirken genel kurul salonunda da Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyor. Diğer bir yandan da dün asgari ücret görüşmeleri ikinci toplantısını tamamladı. Yani milletimizin gözü kulağı burada. Niye burada? Çünkü bu memleketin yarısı asgari ücretle geçinmek zorunda. Büyük bir kısmı da bu yarısına verilen maaşları verecek durumda. Yani Türkiye'de asgari ücret maaşlarını ödeyen işverenler toplam yüzde yüz asgari ücretin yüzde yetmişini oluşturuyor. Yani kamu sadece yüzde otuzunu ödüyor. Dolayısıyla bu durum tam bir cendere, iktidarın eliyle sokulan bir çıkmaz ve sürekli vatandaşımızın gündeminde. Değerli arkadaşlar, asgari ücret sorununun asıl sebebi, kök sebebi memleketin asgari demokrasiye, asgari hukuka, asgari adalete mahkum edilmesidir. Tabii bütün bunların asgari düzeyde olduğu bir ülkede pazar, manav, giyim kuşam, beslenme dahil bütün alışveriş ve bütün yaşamda asgari oluyor. Bu asgari durum ülkeyi şiddete, usulsüzlüğe, yüksek vergilere, yolsuzluğa, yoksulluğa, kayırmacılığa, huzursuzluk, güvensizliğe, topyekün bir mutsuzluğa itiyor.
Yani özetle denklemi şöyle oluşturabiliriz. Asgari hukuk ve demokrasi, yani en aşağı uygulanacak hukuk ve demokrasi eşittir asgari yaşam ve yoksulluk sonucunu doğuruyor. Bu da şiddetin, güvensizliğin, huzursuzluğun, usulsüzlüğün, yolsuzluğun, mutsuzluğun katlandığı bir ülke yaratıyor. Durum çok basit. Bu durum mesela asgari, bu durumdaki mesele sadece asgari ücret artışı meselesi olarak bakılamaz dolayısıyla. Zaten yapılacak her türlü artış da geçici pansuman olacak ve bir süre sonra etkisini yitirecektir. Ama yoksulluk bilmeyen, açlık bilmeyen, ay sonunu getirebilmek için kredi kartlarıyla diğer kartına takla attırmak zorunda kalmayan, kredi çekip kredisini kapatma mücadelesi içine girmeyen, işsizlik görmemiş, para nasıl kazanılır bilmeyen, esnafın derdinden anlamaz, asgari ücretlinin derdinden anlamaz, anlayamaz. Değerli arkadaşlar bakın, yaşadığımız ülke jeopolitik konumu, iklimi, coğrafyası, tarihi ve kültürel birikimi açısından dünyada eşi benzeri olmayan bir zenginliğe sahip. Bunda hepimiz mutabıkız. Peki, elde bu büyük değerler varken yirmi bir yıldır bu iktidar, yöneten iktidara sormak lazım. Neden yirmi bir yıllık iktidarın sonucunda halen daha biz bu ülkede yoksulluk sınırının altında kalan vatandaş konuşuyoruz? Neden asgari ücret ortalama ücret oldu? Neden gerçek enflasyon yıllardır düşmüyor? Neden seçim boyun, seçim süresi boyunca sıkışınca gaz, seçimden sonra da vergi çıkarıyorsunuz? Neden bu ülkede açlık sınırı, yoksulluk sınırı her gün gündemimizde? Bu iş bilmezliğin sorumlusu kim? Neden vatandaşı önce mağdur edip sonra sosyal yardıma muhtaç ediyor? Bir de bununla övünüyorsunuz. Bu batmış ekonominin sorumlusu kim? Hiç sağa sola bakmayın. Hiç dışarıda aramayın. Sizsiniz. İktidara sesleniyorum. Bugün bu girilen yoksulluk cenderesinin tek sorumlusu var. O da sizsiniz ve ittifakınız. Kötü yönetiminiz, tek kişilik yönetim sisteminiz, denge denetim mekanizmasını yok etmiş olmanız, plan programınızın olmaması, halkın dediklerine sağır, yaşadıklarına kör olmanız, lüks, israf, şatafat içinde yaşayan azınlığa sağladığınız ayrıcalıklar, hepsi topyekün yarattığınız bu sistemin, bu cenderenin sonu. Bakın arkadaşlar, bir avuç imtiyazının bugün milli gelirdeki payı yüzde elli beş iken, biraz önce yüzde elli diye söylemiş olduğum milyonlarca insanın payı yüzde yirmi altı. Yarısı.
Değerli basın mensupları, bakın verilerden yola çıkalım. Bu verileri en son Kasım iki bin yirmi üçte aldık. Birçok muhalefet partisi, başta Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan da bunu dile getirdik. Bugün on bir bin dört yüz elli iki T L Türkiye'de açlık sınırı. on dört bin yirmi beş T L yoksulluk sınırı. Özür dilerim. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L, açlık sınırı on dört bin T L, yoksulluk sınırı da büyük şehirlerde kırk beş bin T L. Buna göre asgari ücret görüşmelerinde siz bir rakam arttırırken neyi baz alacaksınız? Yani İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirler aynı sepette mi olacak? Diğer Anadolu şehirleriyle ilişkisi nasıl olacak? Aynı asgari ücret mi çıkacak? iki bin yirmi dörde gidince doğal olarak gıda, kıyafet, mazot, kira hepsinin fiyatı da artacak. Bu hesap edilecek mi? Bu planlanacak mı? Yine açlık ve yoksulluk konuşulacak. Yani biz diyoruz ki işin özü, siz yine bu artışı TÜİK verileri, verilerine göre yapıp zamlarla ENAG verilerine göre geri mi alacaksınız? Çünkü bugüne kadar hep böyle oldu. Artış TÜİK'e göre, zamlar ENAG'a göre. Yok. Yemiyorlar artık bunu. Maymun gözünü açtı, herkes uyandı. Bakın arkadaşlar, defalarca şu hususu belirttik. Sayın Genel Başkanımız da altını çizdi. Buradaki asgari ücret meselesi, ücret artışındaki en önemli husus şu. Enflasyonu kontrol altına almak. Enflasyon kontrol altına almadığı sürece, böyle rampadan aşağı, yokuş aşağı gittiği sürece bu artışlar hep enflasyon ve fiyat artışlarının, zamların altında kalacak. Yani bir ay sonra yine aynı şeyi konuşacağız biz. Çünkü meselenin özünden uzaksınız. Sayın Hazine Maliye Bakanı müthiş bir tespitte bulunuyor. Diyor ki yüksek satın alma var memlekette. Bundan kaynaklı talep enflasyonu var. Piyasada talep daraltması olması durumunda kontrol alınabileceğini iddia ediyor. Ve buradan dolayı da diyor ki bu işi şöyle kontrol ederiz. yüzde yetmişe varan bütçede vergi artışlarıyla. Diyoruz ya, fatura hep vatandaşa. Hiç, hiç hırsızın suçu yok. Hep ev sahibi suçlu, hep ev sahibi suçlu. Oysa bizim yaşadığımız enflasyon, bakın maliyet kaynaklı. Yani bizim memleketimizde ürettiğimiz bardaktan, çanaktan, kağıttan, cüzdandan, kıyafete kadar maliyetimiz ithalata dayalı. Yani neye dayalı? Dövize dayalı. Dolayısıyla bu kur farkları, bu maliyet artışları buna yansıyor. Özellikle gıda maliyeti, bunun gıdadaki artış bunun en önemli kalemi. Peki siz bunları söylüyorsunuz, vergileri arttırıyorsunuz. Bu maliyetleri e, kısmak için, maliyet enflasyonunun önüne geçmek için, gıda enflasyonunun önüne geçmek için tarıma, hayvancılığa destek var mı?
Bakalım var mı? iki bin yirmi dört bütçesi, tarıma ayrılan destek miktarı doksan bir nokta altı milyar T L. Bakın bu tarım. Karşılaştıralım. Otoyol ve köprülerin garanti ödemeleri için ayrılan miktar ne kadar? yüz altmış iki milyar T L. Koskoca Türkiye'nin tarıma ayırdığı para, otoyol köprünün e, ayırdığı paranın yarısı bile değil neredeyse ya. Bir de faize bakalım. Şimdi bu hükümet ne düşmanı? Faiz düşmanı değil mi? Faize ne kadar bütçe ayrılmış ki bütçedeki e, genel gider farkının büyük bir yekününü bu kapsıyor. bir milyar iki yüz elli dört milyon T L. Tarıma ayrılanın on üç buçuk katı. on üç buçuk. Siz neyin vergisinden bahsediyorsunuz ya? Bakın bu bütçe sermayenin, yandaşın yanında, üreticinin, çiftçinin, mavi yakanın, beyaz yakanın, işçinin, emekçinin karşısında bir bütçedir. Yine başka bir örnekte, başka bir e, harekette Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ndan. O da diyor ki asgari ücreti diyor yılda bir kez belirleyeceğiz diyor. Ya temel ürünlerin fiyatı her gün artıyor. Döviz her gün değişiyor. Enerji fiyatları sürekli güncelleniyor. Nasıl olacak? Bir gün belli, bir kere belirleyeceksiniz. Yani vatandaş bugün alacak, sürekli enflasyon artacak, sürekli gıda fiyatları artacak. Kur, Allah korusun, bugün otuz lira dayandı, kırklara dayanacak. Siz diyeceksiniz ki ben bir kere belirleyeceğim, artmıyorum. Ya bu vatandaşı yoksulluğa terk etmek değil mi? Vatandaşı bir başına bırakmak değil mi? Hesap yapacaksınız, plan yapacaksınız. Diyeceksiniz ki bu şartlar devam ederse bir yenileme daha düşünüyoruz. Biz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ndan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendi grubunu kendisini alkışlaması için şov yapmasını değil, bu gerçekleri konuşmasını bekleriz. Değerli arkadaşlar, biz asgari ücretin mutlaka ve mutlaka en az yılda iki farklı artış oranı belirlenmesi gerektiğini savunuyoruz. Bu iş şöyle olmaz. Bunu bir altını çizelim. Topyekün popülist yaklaşımlarla, siyasi kaygılarla, günü kurtarıcı sözlerle ele alınamaz. Bugüne kadar öyle yaptınız, olmadı. Bugüne kadar seçimden önce bu işi teröre bağladınız, bu işi FETÖ'ye bağladınız, bu işi P K K'ya bağladınız. Seçim geçti, altı ay geçti, hiçbir değişme yok. Hiçbir yenilenme yok. Artı yöne giden bir grafik bile yok. Dolayısıyla bu işi ciddiye almanız lazım. İnsanımızın en temel hakkı olan yaşamayı asgari düzeyde sağlamak üzere belirlenen Ücreti bir alt sınır olarak görmeniz lazım. Dolayısıyla TÜİK'in uydurma rakamlarıyla değil, gerçek enflasyon değerleri üzerinden bunu hesaplamanız lazım. Burada bizim yaklaşımımız, tekrar burada yineliyorum, Sayın Genel Başkanımız sürekli söylüyor, gerçek enflasyon yetmez, artı refah payı olmalıdır. Özetle vatandaşı bu asgari yaşam mücadelesi içine sokan iktidar, bütçe görüşmelerinde de aynı sahneyi biraz önce söyledim, görüyoruz. Bütçe görüşmelerinde de kim vatandaşın cebi boş, yoksulluk var, yolsuzluk var dese verecek cevabı olmadığı için hep aynı tiyatroyu oynuyor. Bir muhalefet milletvekili çıkıyor, yolsuzluktan bahsediyor. İktidar tarafından ne duyuyoruz? FETÖ P K K. Bir milletvekili çıkıyor, yoksulluktan bahsediyor. İktidar sıralarından ne duyuyoruz? FETÖ P K K. Bir tanesi diyor barınma krizi diyor, kira sorunu diyor, uyuşturucu sorunu diyor. İktidar tarafı FETÖ P K K. Bakın bu itirazları tek, çünkü ellerinde tek kalan şey bu itirazları terörize etmek, vatandaşın milli ve manevi duyguları üzerinden popülizm yaparak kendi açıklarını kapatmaya çalışmak. Ama bu tiyatro bayatladı. Millet yemiyor bunları artık. İktidarın da bu kafayla, bu doğrultuda bu işi çözme şansı sıfır arkadaşlar. Sıfır. Biz ister iktidar ister muhalefet olsun, ülkeyi suni gündemlere mahkum etmek için uğraşan, milletimize cambaza bak diyen herkesin karşısındayız. Bizim gündemimiz yüksek enflasyon karşısında güneşi görmüş kar gibi eriyen maaşlar, depreme hazırlık, barınma krizi, ahlaki çöküntü yaratan kara para, sanal bahis, uyuşturucu sorunu, yolsuzluk. Bunlara karşı üretimle, istihdamla, hukukla, adaletle ve tam demokratik bir Türkiye hedefiyle mücadele ederek bu cendereden çıkabiliriz. Bizim ülkemizin başka bir seçeneği, şansı yoktur. Ülkemizin bu kötü yönetim ve beceriksizliği hak etmediğini ve buna da mecbur olmadığını bir kez daha buradan belirtiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.